Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllardır yapıp sattığım içli köfte tarifiyle geldim. Bütün sorularınızın cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifime ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Bunun için yaklaşık yedi yüz elli gram kadar kıymayı kavurarak başlıyorum. Bu arada ocağımın altı yüksek ateşte. Karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Kıymanın rengi yavaş yavaş dönüyor. Kıymanın rengi döndükten sonra dört beş dakika kadar daha kavurdum. Kıymayı yakmamaya ve kurutmamaya dikkat edin. Kontrollü bir şekilde kavurun. Kıyma suyunu salıp çektikten sonra ocağın altını kısalım. Bu aşamadan sonra ocağımızın altı kısık. Bu arada ocağımın en büyük gözünü kullanıyorum. bir yemek kaşığı kadar tereyağı, üç dört yemek kaşığı kadar da sıvı yağ kullanacağım. Eğer kullandığınız kıyma yağlıysa çok fazla yağ eklemenize gerek yok. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kıymayı yağ ekledikten sonra da birkaç dakika kadar kavurdum. üç adet büyük boy soğanımı küçük küçük doğradım. Soğanımı ekledikten sonra kavurmaya devam ediyorum. Soğanlar yumuşayıncaya kadar, rengi dönünceye kadar kavuruyorum. Soğanlar istediğim yumuşaklığa geldi. Bu aşamadan sonra tuz eklemesi yapıyorum. Bu arada ben kıymanın da üzerine biraz tuz eklemiştim. O şekilde çok lezzetli oluyor. Pul biber eklemesi yapıyorum. Biraz karabiber ekledim. Kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra bir iki dakika kadar bu şekilde karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bir çay bardağı kadar ceviz ekliyorum.
Ceviz tamamen isteğe bağlı olarak kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Yine aynı zamanda isterseniz maydanoz da kullanabilirsiniz. İç harcının soğuması için kenara aldım. Bu arada iç harcına başlamadan önce bulgurlarınızı ıslatabilirsiniz. Ben sırasıyla gitmesi için bu şekilde hazırladım. üç bardak ince bulgur, köftelik bulgur. İsterseniz marka olarak da verebilirim. bir bardak kitel bulgur ekliyorum. bir bardak irmik ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Çok az daha tuz ekledim. bir buçuk tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Dediğim gibi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz baharatları. Elimle güzelce karıştırıyorum. Üzerine üç bardak sıcak su ekliyorum. Suyu kaynattıktan sonra beş dakika kadar bekletiyorum. O şekilde kullanıyorum. Kaynar kaynar döktüğünüz zaman bulguru bir anda şişirebiliyor. Ben üç bardak su ekledim ama eğer acemiyseniz iki buçuk bardak kadar kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır. Yoğura yoğura kıvamını bulabilirsiniz. Yoğurduğum zaman da ne kadar su kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Bütün bulgurların ıslandığından emin olduktan sonra üzerine bu şekilde kaşıkla düzeltiyorum. Üzerini kapatıyorum. Tamamen soğuyuncaya kadar bu şekilde bekletiyorum. Ben yarım saat kadar bu şekilde dinlendirdim. Ben içli köfte hamurunu bu şekilde tepside yoğuracağım. Dilerseniz leğende de yoğurabilirsiniz. Eğer içli köfte tepsiniz varsa daha güzel kıvam alıyor. Hemen bulgurlarımı içli köfte tepsisine boşaltıyorum. Daha sonra bulgurları elimle açıyorum.
Bulgurları elimle açtıktan sonra ortasını havuz şeklinde açıyorum. Bir tane yumurta, bir yemek kaşığından biraz daha fazla olacak şekilde biber salçası ve domates salçasını karışık kullandım. İsterseniz sadece biber salçası kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar un ekledim. Eğer gerekirse tekrardan un eklemesi yapacağım. Malzemelerimi şöyle bir karıştırdıktan sonra bulgura tamamen yediriyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Malzemelerimi bulgurla tamamen karıştırdım. Suyu ölçmek için sizin için yanıma tam sekiz bardak su aldım. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli nokta suyu çok fazla kullanmayın. Elinizi sadece ıslatın, elinizden fazla suyu arındırın. Daha sonra köftenizin hamurunu yoğurmaya devam edin. İlk etapta az da olsa su kullanıyorum ama ilerleyen dakikalarda sadece elimi ıslatıyorum. Ben toplamda yarım bardak su kullandım hamurumu yoğururken. O yüzden dikkatli ve kontrollü kullanmanız gerekiyor. İçli köfte hamurunu yoğururken güç kullanmanız gerekiyor. Hamuru yoğururken çok fazla su kullanırsanız hamur hem elinize hem tepsiye yapışacak. İstediğiniz gibi kıvama gelmeyecektir. O yüzden elinizi çok kontrollü bir şekilde ıslatın. Gördüğünüz gibi hamur yavaş yavaş kıvama geliyor. Ben hamuru burada sadece üç dört dakika kadar yoğurdum. Hamuru yaklaşık yirmi dakika kadar yoğurmanız yeterli olacaktır, eğer güzel bir şekilde yoğurursanız. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına hamur yoğurma kısmından çok fazla kesmedim. Çünkü en önemli kısmı hamur yoğurmak. Hamuru güzel yoğurduğunuz zaman açması kapatması çok kolay oluyor.
Hamuru yaklaşık on dakika kadar yoğurdum. Kesinlikle çok fazla su kullanmıyorum. Elimi sadece ıslatıyorum. Hamurun kıvamı gittikçe güzelleşiyor. Hemen sizler için yakın çekimde tekrar göstermek istiyorum. Kameranın açısını değiştirdim. Yaklaşık on beş dakika kadar yoğurdum. Kesinlikle tepsiye elime yapışmayan bir hamur oldu. Birkaç dakika kadar daha yoğurduktan sonra hamurumu kontrol edeceğim. Eğer hamur güzel açılıyorsa içli köftelerimi hazırlamaya başlayacağım. Hamurumu yaklaşık yirmi dakika kadar yoğurdum. Hemen sizlere hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Hamur çok güzel kıvama gelmiş. En ufak bir çatlama patlama olmuyor. Açılırken çatlamayan hamur kızarırken veya haşlanırken de çatlamaz.
Elimi çok az suya batırıyorum. Bir parça hamurdan alıyorum. Hamuru elimle ilk etapta yuvarladıktan sonra silindir şekline getiriyorum. Parmağımın ucunu ve avucumu ıslattıktan sonra videoda görüldüğü gibi açıyorum. Yeteri kadar açtım. Bir buçuk yemek kaşığı kadar içten koyuyorum. Ben içli köftelerimi biraz büyük hazırladım. Dilerseniz daha küçük yapabilirsiniz. Yavaş yavaş kapatıyorum. Fazla olan hamuru bu şekilde kopartıyorum. Şeklini verdikten sonra üzerini bu şekilde düzeltiyorum. Hemen sizler için birkaç tane daha hazırlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. İçli köfteleri hazırladıktan sonra eğer saklamak isterseniz bu şekilde tepside dondurucuya alın. Donduktan sonra buzdolabı poşetlerine koyup o şekilde muhafaza edebilirsiniz. Kızartmak veya haşlamak istediğiniz zaman on beş yirmi dakika kadar tezgahta bekletin. Daha sonra bol kızgın yağ veya kaynar suya atıp o şekilde hazırlayabilirsiniz. Aklıma gelen bütün püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Eğer aklınıza gelen herhangi bir nokta varsa videonun altındaki açıklama kısmına yazarsanız gördüğüm zaman mutlaka dönüş sağlarım.
Eşimden rica ettim. Bir tanesini de tripod'dan telefonu çıkartıp o şekilde çekiyoruz. Bir parça koparttım. Elimle hamuru bu şekilde düzeltiyorum. Parmak ucumu çok az ıslattım. Avucumu ıslattıktan sonra yavaş yavaş açıyorum. Bir parça kıyma gelmiş hamurun üzerine. Hemen hamuru tekrardan toparlıyorum. Hamuru bu şekilde yavaş yavaş açıyorum. Hamur güzel olduğu için hiç zorlanmadan açıyorum. Hamuru açmak kadar kapatmak da önemli. Bir buçuk yemek kaşığı kadar içten koydum. Elimi çok az ıslatıyorum. Özellikle parmak uçlarını ıslattım. Yavaş yavaş çevirerek kapatıyorum. İçli köftelerimi hazırladım. Başka bir yere misafir olduğum için ben içli köftelerimi bir gün sonra sadece üç tanesini sizler için kızarttım. Buzdolabında bir gün boyunca bu şekilde streçle bekledi. Kızgın yağın içerisine atıyorum. Bol kızgın yağda kızartıyorum. İsterseniz misafirleriniz için bir gün öncesinden hazırlayıp streçle kapatıp bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi en ufak bir çatlama patlama olmadı.
Sizlere iç dokusunu da yakından göstermeye çalışacağım. Sizler içli köftenin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.